Herkese merhabalar. Yeni bir incelemeye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle koşu ve günlük ayakkabısı olan bir Boost modeline bakacağız. Bu da PulseBoost HD ayakkabısı olacak. Adidas'ın yine harika Boost ayakkabılarından bir tanesi. Bayağıdır giymekteydim bu ayakkabıyı ve sizlere detaylı performans incelemesini yapmak istedim. Görüşlerimi, düşüncelerimi aktarmak istedim. Diğer Boost modellerinden daha farklı bir kutuda geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu siyah kutuda geliyor PulseBoost HD modeli. Normalde biliyorsunuz biraz daha sarılı siyahlı kutularda gelirdi. Bu Boost'lar çıktığından beri, 2016'larda, 2015'lerden beri hep böyle gelirdi. Bu ise daha farklı bir kutuda geliyor. Sade bir renk ama benim çok hoşuma giden bir renk oldu. En azından uzun zamandır siyah beyaz bir Boost ayakkabısı almak istiyordum ve onu da alabilmiş oldum. Genel manada benim çok memnun kaldım ve herkese önerebileceğim bir ayakkabı. Ben 500 TL civarlarını aldım. İndirimler oluyor. Bazen daha pahalı fiyatlara da görebilirsiniz. Sürekli takip edin. Özellikle adidas.com.tr'de güzel indirimler olabiliyor. Günlük indirimler oluyor. Ben o zamanlarda aldım. Dediğim gibi işte 480-500 lira civarlarını aldım. Aşağıya link bırakıyorum. Ara ara kontrol etmeyi unutmayın. Bazen numara kalmıyor ama daha sonra tekrar gelebiliyor. Farklı renkleri tekrar geliyor. Yakında belki bunları outletlerde görebiliriz. Almak isteyen birisi mutlaka bulabileceğini düşünüyorum. Kaç numara almışsınız ondan bahsedeyim. Ben 44,5 giyiyorum. Adidas'ın neredeyse bütün modellerinde. Yine 44,5 aldım. Oldukça geniş ve rahat bir ayakkabı. Özellikle geniş ayaklı arkadaşlarım varsa beni izleyen onlar için çok uygun olacaktır. Özellikle ön kısmı, ön parmak kısmı çok rahat ve oldukça geniş. Ayaklarınız kesinlikle sıkışıyormuş hissine kapılmayacak. Nike'ın aksine Adidas'ta çok rahat ediyorsunuz. Nike biraz daha sıkı sıkı fit fit ayakkabılar yaparken Adidas biraz daha geniş ve büyük ayakkabılar yapıyor. Ayakkabının tabanıyla hemen başlamak istiyorum. Tabanı arkadaşlar çok ilginç ve garip gelmişti bana ilk gördüğüm zaman. Her zemine uygun çok iyi bir taban tutuşu yakalayacak sağlam plastikten üretilmiş, kauçuktan üretilmiş harika bir taban yapısı. Yine birçok modelinde olduğu gibi burada da Continental lastikleri üretmiş bu tabanı. Adidas'ın bu şekilde üretimlerine ben bayılıyorum. Continental biliyorsunuz araba lastiği üreten bir firma. Yani kalitesinden emin olabilirsiniz. Bir ayakkabıda bu şekilde sert plastik, sert kauçuk olması sizlere uzun süreli kullanımlarda oldukça destek sağlayacaktır. Benim bayağı hoşuma gitti. Tabanda farklı farklı birçok çıkıntı da mevcut, küçük küçük. Ayağınızın basınç noktalarında daha iyi yol tutuşu hedeflenerek yapılmış. Bu küçük çıkıntılar zamanla kopacaktır arkadaşlar.
Yani özellikle 2-3 aydan sonra bence bu çıkıntıları dümdüz edebilirsiniz. Ben de baktığım zaman yine birkaç tanesinin kopmuş olduğunu görüyorum. Taban ilginç gelmişti bana ilk başta. Hala da şu an bakınca ilginç geliyor. Bir yapboza benzeyen, adeta Lego'ya benzeyen bir yapı var. Boost yastıklamasını görebiliyorsunuz. Ama bazı yerlerde de çıkıntılar daha kuvvetli, daha güzel. Sadece şehir içi koşu olmamakla birlikte tüm yüzeylerde koşabileceğiniz güzel bir ayakkabı olmuş. Üst tarafa geçiyorum ve asıl ayakkabının ismini aldığı Boost HD kısmına bakıyoruz. Boost HD High Density demek daha yüksek yoğunlukta, daha fazla enerji geri dönümünü sizlere sunacak. Farklı bir Boost yastıklaması. Normalde biraz daha yumuşak olan Boost burada biraz daha sert ve biraz daha yüksek yoğunluklu. Böylelikle çok fazla zıp zıp veya çok fazla yastıklama değil de daha size geri dönen bir durum mevcut burada. Yani hani ayağınızı bastığınız zaman bir nevi Zoom ayakkabılarını bilirsiniz. Nike çok kullanır. Daha hızlı sizleri yukarı atan bir yapı mevcut. Normalde işte Ultra Boost'lar, Boost 2020'ler, şimdi belki 21 çıkacak. Bunlar daha fazla böyle içeri giren ve sizleri daha rahat hissettiren günlük yürüyüşler için çok uygunken Pulse Boost ise basıncı geri ittiren bir yapıya sahip. Bu da koşular için birebir olduğunu düşünüyorum. Günlük de giyebilirsiniz tabii ki ama koşuya veya işte parkur sporlarına daha uygun olan bir ayakkabı olmuş. Kesinlikle çok rahat, çok tatlı. Her ne kadar çok yukarıdaymış gibi dursa da arkadaşlar ayağınız bu yastıklamanın içinde bir yere oturuyor. Yani bu kadar kalın bir yapı yok. Daha ince bir yapı var. Çok stabil, çok kendinizi dengeli hissedeceksiniz. Geniş yüzeyde basmanızdan kaynaklı olarak rahat, dengeli, tatlı, güzel bir yürüyüş koşu ayakkabısı olmuş bu taban yapısı sayesinde. Üst tarafa geçiyorum. Üst tarafta Adaptive Knit diyorlar. Yani ayağınızın şeklini alan, her ayak tipinin ihtiyacına göre bir destek sunacak üst kısım. Daha farklı bir Prime Knit yapısı var. Adidas'ın kullanmış olduğu örgülü dikiş yapısı. Çok rahat, çok güzel. Özellikle aşırı havadar arkadaşlar. Ayaklarınız kesinlikle terlemeyecektir. Kışın bu ayakkabıyı kullanma noktasında biraz dikkatli olabilirsiniz. Fakat ben öyle yapmıştım. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Blink Sport'un Sneaker Protect spreyini kullanarak suya karşı, dış etkenlere karşı koruma sağlayabilirsiniz. Çünkü ayağıma biraz su kaçtığı olmuştu zaman zaman. Her ne kadar yaz da olsa ufak bir su birikintisi, ufak bir ıslaklıkta hemen içeri giriyor. Bunu engellemek için dediğim gibi Blink Sport'un Sneaker Protect'ini kullanabilirsiniz. Aşağıya bunun için de link bırakıyorum. Bu sayede benim problemim kalmamış oldu. Ama çok havadar, çok rahat. Özellikle ön kısımda inanılmaz nefes alan delikler mevcut. Ayağınızın yanlarında yana yapacağınız hamlelerde kaymamanız için, ayakkabıdan dışarı çıkmaması için ayağınızın görmüş olduğunuz farklı farklı dikişler kullanılmış. Ayağınız bu kısımlarda daha güçlü hissettirilmiş. Arkaya geçtiğim zaman mükemmel bir topuk koruması var. Böyle bir yapıyı ben çok fazla görmedim.
Hem sert olmasına rağmen hem de dikişlerle efsanevi derecede rahat hissettirilmiş. Yani bu ayakkabının temel özelliği çok rahat olması. Özellikle rahat ayakkabılar bakan arkadaşlarım için mükemmel bir tercih olacaktır. Bilek kısmına doğru çıktığım zaman da apayrı bir güzelliği yine orada da görüyorum. Bilekte çok tatlı, adeta çorapvari bir yapı var. Arkada rahatça giyip çıkarabilmeniz için güzel bir tutma kısmı yapılmış ve ön taraftaki dil kısmından tutarak ayakkabıyı giyip çıkarabiliyorsunuz. Bu da gerçekten mükemmel bir iş olmuş. Kesinlikle günlük kullanımlar için hemen böyle tak çıkar, işte markete gideceğim, çorap giymek kadar, terlik giymek kadar kolay ve güzel. Ben bağcıklarımı bir defa bağladım ve ondan sonra bir daha da hiç uğraşmadım. Hep aynı yapıyı kullanıyorum ve devam ediyorum. Burada dilde çok ilginç bir yapı var. Hem dizayn olarak hem de tabii ki bir farklılık katmışlar. Birçok enlem boylam olmasına rağmen bir de dil yapısında arkadaşlar görmüş olduğunuz QR kodu var. Bu QR kod arkadaşlar sizi Spotify'da bir müzik listesine götürüyor. O müzik listesi de tabii ki koşarken dinleyebileceğiniz daha hareketli ve aktif şarkılar. Bu da benim çok hoşuma gitmişti. Baya baya güzel yapmışlar. Diğer tekinde ise yukarıda Adidas yazarken içeride bu QR kodu var. Bunda ise şöyle görmüş olduğunuz gibi dilin içinde Adidas logosu yer alıyor. Bu tarz küçük yenilikler, bu tarz küçük geliştirmeler benim her zaman çok hoşuma gitmiştir. Ufak da olsa bizlere farklı şeyler sundukları için teşekkür ediyorum Adidas'a. Dil kısmının hemen önünde bağcık girintileri kullanılmış. Dediğim gibi bağcıkları ben fazla kullanmıyorum. Bir defa ilikledikten sonra benim için yeterli oldu. Ama hani bağcıklarını daha sıkı sevenler için, daha iyi bir kitlenme yakalamak isteyenler için de sıkarak bu bağcıkları iyi bir kitlenme yakalayabilirler. Hani ben bunu daha gündelik ve yürüyüş ayakkabısı gibi düşündüğüm için tekrar tekrar sürekli çöz ve bağla yapmadım. Böylelikle de incelememi sonlandırmak istiyorum. Benim için çok ideal, çok güzel, günlük hayatımda kullanabileceğim, AVM'ye giderken, yürüyüşe çıkarken, çocuğumu akşam gezdirecekken, eşimle işte sabah yürüyüşlerine çıkacakken çok güzel. Aynı zamanda akşam koşularıma çıkıyorum zaman zaman. O zaman kullanabileceğim ideal, yastıklamasıyla, taban tutuşuyla, üstünde sağlamış olduğu rahatlığıyla, ayakkabının hafifliğiyle gerçekten çok güzel bir model. Eğer denemediyseniz mutlaka bir mağazada deneyin ve uygun bulabiliyorsanız kesinlikle kaçırmayın derim. Ben farklı renklerini bile almayı düşünüyorum. O kadar benim hoşuma gitti. Boost'un zaten kalitesi, üst materyalleri, bağcığı, dili, yastıklamasıyla paranızın değerini hak eden güzel bir ayakkabı olduğunu kanıtlayacaktır. Bundan şüphem yok. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Uzun süre kullanarak fikirlerimi, tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala yeniyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Like işaretine basın ve yorum yapın. Bunlar benim için gerçekten çok önemli oluyor. Bir sonraki defalarda görüşmek üzere. Ayakkabı Dahisi bugünlük out.